Kevin anlaşmayı güvence altına alamadığı için ürünü aşağılayıp bunun bir iş başarısızlığı olduğunu doğruladı. Ancak gerçekte ürün tüm ürünlerden en başarılısı oldu ve değeri 1 milyondan çeyrek milyar dolara kadar yükseldi. Bu ürün yüzünden Damon, Kevin ve Lori arasındaki rekabet nedeniyle birbirlerini kaybetmek üzereydiler. Lori ürünün başarısına sanki bir gerçekmiş gibi inanıyordu. Ürün sahibine "Sizi bir yıl içinde milyoneri yapacağım. Ürününüz haftalar içinde Amerika'daki her perakende mağazasında olacak" dedi. Lori, Mark ve Robert ile yaptığı anlaşmaları reddettiği için pişmanlık duydu. Çünkü bu anlaşma Lori'nin servetini 50 milyon dolar artırmıştı ve karşılığında şirketin %20'si için 200 bin dolar aldı. Scrub Daddy, su sıcaklıklarına göre dokusunu değiştiren benzersiz bir süngerdir. Solda sıcak su, sağda ise soğuk su bulunmaktadır. Sonuç olarak soldaki sünger esnek kalırken sağdaki sünger yaklaşık 5 kilogramlık bir ağırlığa rağmen son derece sertleşir. Bu özellik en zorlu temizlik işlerini kolayca yapmayı sağlar, temizlik tozlarına ihtiyaç duymaz ve yüzeylere zarar vermez. Ayrıca sıcak su kullanıldıktan sonra sanki yeniymiş gibi orijinal formuna geri döner. Gülümseyen yüz, gözler aracılığıyla bardakları temizlemek için tasarlanmış olup ağız açıklığından da kaşıkları temizler.